Bakanlık ve AK Parti emeklilikte yaşa takılanlar için çalışma başlattı. Yeni düzenlemenin iki bin yirmi iki yılı bitmeden meclise sunulması bekleniyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar için yeni formül gündemde. Bu kapsamda öncelikle kaç kişinin emekli olacağı ve ne kadar maaş alacağı hesaplanacak. Ardından konunun mali boyutu tespit edilecek ve ilgili kaynak için çalışma yapılacak.
Böyle bir şartın yaklaşımını biz doğru bulmuyoruz. Bu hak dört buçuk beş milyonun hakkıysa şartsız, koşulsuz iade edilmesi gerekiyor.
Emeklilikte yaşa takılanlarda yaşanan sıkıntı yaklaşık yirmi iki yıldır sürüyor ve milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Gelinen son noktada sorunun çözüme kavuşmasının belirli formüllerle sağlanması gündemde.
Söz konusu formüllerden biri belli bir yaşın üzerine emeklilik verilmesi. Bir diğer seçenekse emeklilik hakkının kademeli olarak verilmesi.
Buna göre emeklilikte yaşa takılanlarda yaş sınırına ve sigortalılık süresine bakılacak. elli yaşın altında olmama ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi Bağkur ya da S S K sicil kaydı bulunması şartı aranacak.
elli iki yaş, elli beş yaş aralığında olan arkadaşlarımız da var ama kırk beş elli yaş aralığı daha da fazla. kırk yedi yaşında işsiz kalan bir arkadaşımın daha üç yıl daha çalışması gerekecek. Zaten iş bulamıyor. Bu süre zarfında hayatını nasıl idare edecektir?
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, bu düzenlemenin yeni bir mağduriyet doğurabileceği görüşünde.
Böyle bir çözümlerle, e, gelinmesi yeni mağduriyetler doğ-, doğuracağı için, anayasamızın eşitlik ilkesine yine aykırı davranılacağı için tamamen bu şartlar bize uygun olmayan, kabul edilemeyen şartlar olduğunu vurgulamak isterim.
Hem Bağkur hem de S S K kapsamında çalışanlarınsa hangi kurumdan emekli olacağı belirsiz.
seksen altıda sigortaya girdim ama sonra doksan iki senesinde Bağkur'a geçmiştim. Bağkur'da seksen altının giriş tarihini saymıyorlar. Yani neden sayılmıyor? Bağkur da olsa sayılması lazım.
İlgili çalışmalar tamamlandıktan sonra AK Parti teklifi Meclis Genel Kurulu'na sunacak. Öte yandan iki bin yirmi iki itibariyle en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira olmuştu. Başkan Özüpak bu rakamın yetersiz olduğunu ve emekli olanların kayıtsız çalışmak zorunda kaldığını açıkladı.
Biz sistemde kalmak istemiyoruz. Arkamızda genç bir nüfusumuz işsiz. Soruyoruz vekillere, diyoruz ki gelin bu iki bin beş yüz lira olan emekli aylıklarıyla siz geçiniz de, geçininiz de, e, biz de sizi alnınızdan öpelim diyoruz.